Arkadaşlar şimdi pekiştirme üç testinin çözümünü gerçekleştireceğiz. Pekiştirme üç testimizin hemen ilk sorusuyla başlayalım. üç insanın merkezi sinir sisteminin bazı kısımlarının tahribatı sonucu ortaya çıkan durumlar şu şekildedir. Bunları e, bizden hmm, yerleştirmemizi istiyor arkadaşlar. Birey kan basıncında sorun yaşamaktadır. Kan basıncı ile ilgilenen hipotalamustur. Yani birin B olması lazım. B dışındakileri eleyebilirsiniz. B, birey tasvir edilen durumu kafasına canlandıramamaktadır. O zaman bireyin uç beyni yani beyin kabuğu zarar görmüştür. iki C olacak arkadaşlar. Birey e, hareketlerinde koordinasyonsuzluk yani bir dengesizlik yaşamaktadır. E, o da beyincik denge ile ilgilendiği için cevabımız ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Somatik sinirler özelliklerden hangileriyle otonom sinirlerden ayrılır? Somatik sinirler arkadaşlar istemli çalışan hareketlerimizi kontrol etmektedir. Ayrıca somatik e, sinirlerde arkadaşlar ne bulunuyor? Çizgili kaslar bulunuyor. Şöyle tam yazalım. İstemli çalışan tepki organını kontrol etme doğrudur. Nörotransmitter madde salgılama doğru değildir. Çünkü e, somatik sinir sistemi olsa, otonom sinir sistemi de olsa her türlü nörotransmitter madde salgılanması gerçekleşecektir. İç organları kontrol etmek istemsiz gerçekleşen bir durumdur. E, istemsiz hareketlerden sorumlu olan kimde? Otonom sinir sistemiydi. Yani bu da ortak değil, e, ayrılan bir özelliktir. Cevabımız yalnızca bir, yani A seçeneği olacaktır. Beyin ve omuriliği çevreleyen meninges zarı üç katlıdır. Sert zar, e, örümceksi zar ve ince zardı. Hangilerine sahiptir demiş. Bağ dokudan oluşur. Doğru. Özellikle e, arkadaşlar sert zarın bulunduğu kısım. İçerdiği beyin omurilik sıvısı ile beynin diğer kısımlarına besin, hormon, akyuvar hücreleri gider ve kan beyin bariyerini iyon dengesinde sağlamaktadır. Doğru. Sert zar, örümceksi zar ve ince zar tabakalarından oluşur. Her üç öncülümde doğrudur ve cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Nöronlar görevlerine göre duyu, ara ve motor nöron olmak üzere üç grupta incelenir. Buna göre özelliklerden hangileri bütün nöronlarda ortaktır? Eşik değer ve üzerindeki uyarılara tepki gösterme. Eşik değer ve üzerindeki uyarılara tepki gösterme tüm nöronların ortaktır. Zaten eşik değerin altında olanlarda arkadaşlar uyarı gerçekleşmemektedir. İmpuls iletiminde elektriksel değişikliğin gerçekleşmesi akson kısımlarında gerçekleşir ve impuls iletiminde elektriksel değişiklik olmak zorunda. Çünkü iletim zaten elektrik, elektrokimyasal olarak gerçekleşmektedir. Duyusal reseptörlerden uyarı alma. Duyusal reseptörlerden uyarı almak duyu nöronuna ait bir durumdur. Uyarıları alan duyu nöronudur. Hücre gövdesi ve aksona sahip olma, dendrite sahip olma ortaktır. Cevap bir, iki ve dört yani D seçeneği olacaktır.
Beşinci soruyla devam ediyorum. Beyin ve omurilikte sinir telleri taraf etrafındaki miyelin kılıfa al, e, akyuvarların zarar vermesiyle ortaya çıkan merkezi sinir sistemi hastalığı M S yani multiskleroz dediğimiz hastalıktır. Miyelin kılıfın zarar görmesiyle meydana gelmektedir. Cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soruma devam ediyorum. Sinir sisteminde nöronlara yapısal ve işlevsel desteklik sağlayan yardımcı hücrelere biz ne diyoruz? Glia hücreleri adını veriyorduk. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Ependim hücreleri beyin omurilik sıvısının üretimini sağlar. Doğru. Şivan hücreleri çevresel sinir sisteminde miyelin kılıf oluşturur. Doğru. Astrositler beyine zararlı madde giriş çıkışını e, kontrol edecektir. Doğru. Oligodendrositler fagositoz yaparak savunmayı sağlar. Hayır. Oligodendrositler de merkezi sinir sistemindeki e, miyelin kılıfın oluşumundan sorumludur. Cevabımız yanlış olanı sorduğu için D seçeneği olacaktır. Yedinci sorumla devam ediyorum. Nöron boyunca iletilen impulsla ilgili aşağıdakilerden hangisi uyarının şiddeti hakkında bilgi verir? Uyarının şiddeti hakkında uyarının frekansı, sıklığı bilgi verecektir. Yani cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci soruma bakıyorum. Ee, insan beynine ait e, şekilde dengeyi sağlayan kısım beyinciktir arkadaşlar. Şöyle şuraya A yazalım. Vücut içi refleksleri kontrol eden kısım, e, vücut içindeki refleksleri kontrol eden kısım omurilik soğanıdır. Hemen şuraya şöyle B yazalım. Homeostaziyi sağlayan ise hipotalamustur. Şöyle C yazalım. Yani beyincik olacak şurası. Burası omurilik soğanı olacak. Şurası hipotalamus olan cevabımız A seçeneğidir. Yoğun egzersiz çalışması yapan bir kişinin siyatik siniri sıklıkla büyük bir şiddetle uyarılar almaktadır. Siyatik sinir hücresine ait aşağıdaki verilenlerden hangisi çizilemez? Siyatik sinir arkadaşlar e, vücudumuzdaki en uzun sinirdir. Öncelikle onu bir belirtmek istiyorum. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar A T P miktarı azalır çünkü sinirsel iletim var. E, zar potansiyeli, aksiyon potansiyeli arkadaşlar polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon. E, bu da gerçekleşir. Tüketilen oksijen de gerçekleşecektir. Neden tüketilen oksijen gerçekleşecektir? Burada arkadaşlar çünkü oksijenle solunum e, yapacaktır uzun bir süre. Ama burada işin ilginç tarafı şu. Kullanılan miktar arkadaşlar artar. Yani tüketilen miktar artar. E, ama burada bakın gördüğünüz gibi azalan olarak vermiş. Yani C seçeneği çizilemez. Burada grafiğin bu şekilde çizilmesi lazım. Ben tik attım ama çarpısını devam ettirecektim. Açığa çıkan ısı ve karbondioksit miktarı da artacaktır. Yani cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıdaki şekil bir refleks yayını göstermektedir. Buna göre refleksin gerçekleşmesi sırasında aşağıda verilen olaylar sırasında hangisi üçüncü sırada gerçekleşir? Şimdi buraya bakacak olursak önce reseptörlerle uyarılır. Reseptörlerle uyarıldıktan sonra arkadaşlar duyu nöronu bu uyarı alacağı için duyu nöronunda bir elektriksel değişim olur. Ve duyu nöronu bakın bunu kime iletecektir? Omuriliğe iletecektir. Omurilikten sonra da arkadaşlar ara nöronu motor nörona iletir. En son ise efektör uyarılır. Üçüncü sırada hangisidir dediği için cevabımız C seçeneği olacaktır. Böylece pekiştirme üç testinin de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, çapla kalın, iyi çalışmalar.